Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine örgülerimizde kullanabileceğimiz bu dalgalı modelin yapımını anlatacağım. Model çok güzel duruyor ve spor bir görünümü var. Modelimizin yapımı da oldukça basit. Saç örgüsü yapmayı, burgu yapmayı bilenlerimiz varsa şuradaki modelimizi o şekilde uyguluyoruz. Kenarda da yani yine zikzak ajur uyguluyoruz. Çok basit bir yapımı var yine o kısmının da. Modelimiz altışar ilmekten kuruluyor. Bu kısımda da altı ilmek, bu kısımda da altı ilmek. altı, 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 altı. Yani artırma yapmak istediğiniz zaman altının katlarıyla ilerleyeceksiniz. Diyelim buraya bir tane daha model uygulayacağız. altı tane bu iri burgumuz, burgumuz için, altı tane de aradaki ajurlu burgumuz için, zikzak görünüm için diyelim ya da uygulayacaksınız. Yani on iki tane ilmek artırdığınız zaman şu şekilde artırma yapmış oluyorsunuz. Modelimizin görünümü yakından bu şekilde. Arka tarafta da yine tersleri ters, düzleri düz örerek örgümüzü çıkarıyoruz. Şimdi modelimizi anlatmaya geçerken iki model üzerinden anlatım yapacağım. Yani şu şekilde üç tane ajurlu bölme, iki tane de burgularımız olacak. İki model üzerinden anlatım yapabilmek için şişimin üzerine ilmeklerimi aldım. İki tane de her iki kenarda birer tane olmak üzere kenar ilmeğim var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki. Dediğim gibi otuz ikinin iki tanesi kenar ilmeği, otuz tanesiyle modelimizi kuracağız. Şimdi örgümüzün arka tarafında olduğum için ilmeklerimi bir sıra ters öreceğim. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi ters örelim. Sıra sonuna gelelim. Örgümüzün ön tarafına geldik. Şimdi modelimizi uygulamaya başlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
Bir, iki tane ters ilmek örüyorum. Burada şişimin üzerine bir dolama yapıyorum. Bir, iki ilmeği düz olarak beraber örüyorum. Yani bir tane dolayarak artırdım. Bu ikisini de beraber al-, alarak eksiltiyorum. Yani sayımız değişmemiş oluyor. İpimi öne aldım. Bir, iki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane düz ilmek ördüm. İpimi öne aldım. Bir, iki tane ters ilmek. İpi arkaya alıyorum. Şişimin üzerine bir dolama yapıyorum. Artırmamı yapmış oldum. Sıradaki iki ilmeği düz olarak beraber alıyorum. Tekrar bir eksiltme yapmış oluyoruz. Yine ilmek sayımız aynı oldu. Bir, iki ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane düz ilmeğimi ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki tane ters. İpi arkaya aldım. Şişimin üzerine bir dolama yaparak artırıyorum. Sıradaki iki ilmeği de düz olarak beraber alıyorum ve bir eksiltme yapıyorum. İpimi öne aldım. İki ters örüyorum ve kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı sonlandırıyorum. Şimdi arka sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmekler düz bakın. Arkada ters ördüklerimizi burada düz öreceğiz. İki tane düz ilmek örüyorum. İpimi öne aldım. Artırdığım ve kestiğim ilmeği ters örüyorum. İpi arkaya aldım. İki düz ilmeğim var yine. İpimi öne aldım. Diğer tarafta düz altı tane düz ördüğümüz ilmeğimizi burada ters örüyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. iki düz ilmek, iki ters ilmek, Ve tekrar iki düz ilmek örüyorum. İpimi öne aldım. altı tane ters ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Yine düz ilmeğe geldik. bir, iki tane düz ilmek. Bir önceki sırada kestiğimiz ilmeğimizi ters, artırdığımız ilmeğimizi ters ve iki ilmeği düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıra sonuna geldim. Yine örgümüzün ön tarafındayız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ters ilmek örüyorum. Bakın şimdi bir önceki sırada hemen burada iki tersten sonra artırma yapmıştık. Şimdi önce keseceğiz, sonra artıracağız. Sırasıyla yerini değiştiriyoruz. Bir önceki sırada önce dolamıştık, sonra kesmiştik. Şimdi önce kesiyoruz. İki ilmeğimizi kapatıyoruz. Yani bir ilmeği düşürüyoruz. Bir dolama yapıyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman buradaki ajurlarımız yer değiştirmiş oluyor zikzak şekilde. Şöyle dolamamı önden yapıyorum. İki ters örüyorum. Yine altı tane düz ilmek öreceğiz. iki, üç, dört, beş ve altı. Yine ajurlu kısma geldik. Bu iki tersler iki tarafta da hiç değişmiyor. İki tane ters ördük. İpimizi arkaya aldık. Bakın ilk önce ajur yapmıştık. Şimdi önce ikisini beraber alıyoruz. İpimi öne alarak dolamamı yaptım ve iki ters örüyorum. altı tane düz ilmek ve altı. Yine ajurlu kısma geldik. iki ters örüyorum. Önce iki ilmeği beraber alıyorum. İpimi öne alarak dolamamı yaptım. iki ters ve kenar ilmeğimi de ters örerek sıra sonuna geldim. Yine arka sıradayız. Düzleri düz, tersleri ters öreceğiz arkada. iki düz ilmek ördüm. Artırdığım ilmeği ve kesme yaptığım ilmeği ters örüyorum. iki düz, iki ters, iki düz. Ajurlu olan kısmı hep bu şekilde öreceğiz arkada. altı tane ters örüyorum.
Yine ajurlu kısma geldik. iki düz, iki ters, iki düz ve altı tane ters ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Yine ajurlu kısımda iki düz, iki ters ve iki düz. Kenar ilmeğimizi de ters örerek sırayı sonlandırıyoruz. Bakın arka taraftan bu şekilde iki düz, şuradaki iki ilmeğimizi hep ters öreceğiz. Artırdığımız ve kesme yaptığımız ilmeklerimiz. Diğerleri zaten belirgin nasıl öreceğimiz. Olduğu, gördüğümüz gibi olduğu gibi öreceğiz. Arka sıraları artık beraber örmeyelim, atlayalım ki uzatmayalım videomuzu. Şimdi ön sıradayız yine. Biraz daha modelimizi uzatmalı mıyız? Şuradaki mesafeye bakıyorum. Burmamızı yapabiliriz. Yine burada ajurumuzu yapacağız. İki ters örüyorum. Bir önceki sırada bakın solda yapmışız. Şimdi sağda yapmamız gerekiyor. Yani önce dolamamızı yapıyoruz. Daha sonra iki ilmeği beraber alıyoruz. İpimi öne aldım. İki ters ilmek örüyorum. Şimdi burgu modeli yapacağız. Dilerseniz başka plastik aparatlar var. Onlarla dilerseniz hiç şey yapmadan ilmekleri çıkararak bakın. üç altı ilmeğimiz var. Sondaki üç ilmeği şu şekilde sağ şişime taktım. Yavaşça diğer ilmekleri çıkarıyorum ve arkadan çıkardığımız o üç ilmeği sol şişime tekrar takıyorum. Bakın bu şekilde. üç tane sağ şişimde, üç tane sol şişimde. Şöyle kıvırdığımız zaman tekrar bunları da sol şişimize alıyoruz. Az ilmekli burgu olduğu için bu şekilde yapmak daha basit. Şimdi yine bu altı ilmeği düz olarak öreceğiz.
Bu birinci burgumuzdu. Aradaki ajurlu kısma geldik. iki ters, bir dolama ve iki ilmeği beraber alıyoruz. iki ters ördüm. Şimdi yine burgu yapacağız. Şöyle sondaki üç ilmeği sağ şişime takıyorum. Yavaşça çıkarıyorum. Ve diğer üç ilmeği arkadan, şişim arkada olacak. Sağdaki ilmeklerimizi önden getiriyoruz ve sol şişimize takıyoruz. İlmeklerin yerini değiştirdikten sonra yine düz örmeye devam ediyoruz. Ajurlu kısma geldik. iki ters, bir dolama ve iki ilmeği beraber alıyorum. Öne aldım. iki ters ve kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı sonlandırdım. Bakın burgularımızı, ilk burgularımızı yapmış olduk. Birkaç tane burgu üst üste geldiği zaman modelimizin dalgalı duruşu ortaya çıkacak. Arkadan son kez beraber örelim. Diğer arka sıraları atlayacağım çünkü videomu uzatmamak için. Bakın kestiğim ilmeğimi ve artırdığım ilmeğimi ters ördüm. iki düz, iki ters, iki düz burası ajurlu kısım. Ve burgumuzu yaptığımız kısım yine ters olarak örüyoruz altı tane ilmeğimizi. iki ters, iki düz, altı tane tersimi örüyorum.
iki düz, iki ters ve son iki düzümü örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıra sonuna geldim. Bakın arkadan bu şekilde görünecek örgümüz. Şimdi ön sırada sadece şuradaki ajurlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Buralarda yine düz öreceğiz. Burgu zamanı gelene kadar. iki ters. Bakın burada hemen artırmamızı ilk sırada yapmışız. Bir önceki sırada belirgin oluyor. O zaman ipimizi arkaya alıyoruz. Önce artırma değil eksiltmemizi, yani iki ilmeği beraber alıyoruz. Daha sonra ipimi öne alarak bir dolama yaptım. Bir, iki ters. Ve buradaki ilmeklerimi altı tane düz örüyorum. Sıra iki ters ilmeğime geldi. Yine önce eksiltmemi yapıyorum. İpimi öne alarak artırma yapıyorum. Çünkü burada ters öreceğim için artırma yaptığım ilmek açılmasın diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ördüm. iki ters ilmek örüyorum. Sıradaki iki ilmeği düz olarak beraber alıyorum. İpimi öne alarak bir dolama yaptım şişimin üzerine. bir, iki ve kenar ilmeğimi de ters örerek sırayı sonlandırıyorum. Arkada tersleri ters, düzleri düz, artırdığımız ve eksilttiğimiz ilmeklerimiz de ters. iki düz, iki ters, iki düz. Buralar ters. Yine iki düz, iki ters, iki düz olarak örelim. Ön sıraya gelelim. Örgümüzün ön tarafına geldik. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir, iki ters örüyorum. Şimdi bakın artırmamızı solda yapmışız en son. Burada dolamamızı yapıyoruz. İki ilmeğimizi beraber alıyoruz.
İpimi öne aldım. İki ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burgu zamanı. Arada üç sıra örmüş olduk. Bir arkadan, bir önden, bir arkadan daha ördük. Şimdi burgu yapacağız. Burgumuzu bakın soldan sağa doğru geçirirken üste geçirmiştik bu üç ilmeğimizi. Hep bu üç ilmeğimiz ön tarafta olacak. Yani şimdi arkadan bir, iki, üç ilmeği atlıyorum. Sondaki üç ilmeği şişime takıyorum. İlmekler uzaklaştıkça takamadım. Şöyle üç ilmeği şişime taktım. Bakın bu üç ilmek hep üstten gidecek ki şu görüntüyü hep aynı ilmeklerle sağlıyoruz. Burgu gibi hep aynı yöne burgu yapmayacağız. üç ilmeği sağ şişime taktım. Buradan yavaşça çıkarıyorum şişimden ilmekleri ve üç ilmeği sol şişime taktım ama önden taktım bakın. Diğer sefer sol şişim arkadaydı. Şimdi önden bu şekilde çektim. Diğer ilmeklerimi yine sol şişime alıyorum. Düz olarak örmeye devam ediyorum. Buradaki görünüm burgu saç örgüsü görünümü olmayacak. Sadece dalgalı su yolu olacak. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Bakın ilmeklerimiz üstten gidecek. Soldan gelen ilmekler hep üstte olacak. İki ters ördüm. Burada bir dolamamı yapıyorum. İki ilmeğimi beraber aldım. İki ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine burgumuzu yapacağız. İlk üç ilmeği atlıyorum. Sondaki üç ilmekten sağ şişimi geçirdim bakın. Yine yavaşça şişimizden ilmeklerimizi çıkaralım. Baştaki ilk üç ilmeği sol şişime taktım ve önden taktım. Diğer ilmeklerimi de sol şişime aktarıyorum tekrar ve ilmeklerimi düz olarak örmeye başladım.
Ve kenardaki ajurlu kısmımıza geldik. Önce bir dolama, daha sonra ikisini beraber alıyorum. Kenar ilmeğimle beraber üç tane ters örerek sırayı sonlandırdım. Bakın dalgamız oluştu. Arkada yine iki düz, iki ters, iki düz, altı ters, iki düz, iki ters, iki düz, altı ters. Bu şekilde örelim. Ön sıraya gelelim. Örgümüzün ön tarafındayız yine. Kenardaki ajurumuz sanırım anlaşılmıştır artık. Oldukça basit çünkü bakın burada artırmayla başlamıştık iki tersten sonra. Şimdi iki ilmeğimizi düz olarak beraber alıyoruz. İpimi öne alarak bir dolama yaptım ve iki ters ördüm. Şöyle gösterdiğim zaman minik ajurlarımız bir sağda bir solda sırasıyla. Burgumuzun olduğu ilmekleri altı tane düz ilmek olarak örüyoruz yine. iki ters ilmek, iki ilmeği beraber alarak keserek devam ediyoruz. Tekrar alacağım. İpimi öne alarak dolamamı yapıyorum. Çünkü burada ters örece, öreceğim için. iki, üç, dört, beş, altı tane düz. Yine ajurlu kısımdayız. iki ilmeği beraber alıyoruz. Bir dolama. Bu şekilde tamamladık sıramızı. Arkada yine iki düz, iki ters, iki düz, altı ters, iki düz, iki ters, iki düz, altı ters olarak sıramızı sonlandıralım ve ön sıraya gelelim. Ön tarafa geldim. Yine kenar kısımdaki ajurlu bölümü yapalım. Burada önce dolama, daha sonra eksiltmemizi yapalım.
iki ters ilmek. Yine burguya geldik. Son burgumuzu yapıyoruz. Daha iyi anlaşılması için üçüncü burguyu da beraber yapmak istedim. Bakın soldaki ilmeklerimiz sağa geldi. Daha sonra sola gitti. Hep üstten. Şimdi yine bu üç ilmeğimiz üstten geleceği için bu üç ilmeğimi şişime takıyorum. Yavaşça ilmeklerimi çıkardım. Sol şişime diğer üç ilmeği takıyorum. İlk üç ilmeği ve arkadan takıyorum. Bakın bu ilmeğimiz yine ön taraftan geldi. Dediğim gibi bu üç ilmeği hep önden yürüteceğiz. Sola giderken de sağa giderken de bu modeli bu şekilde elde ediyoruz. İlmeklerimizi düz olarak örüyoruz. üç, üçer ilmeğin yerlerini değiştirdikten sonra herhangi bir işlem yapmıyoruz burada. iki ters ördüm. Bakın burada ilk ajurumuzu solda yapmışız. Şimdi sağda yapacağımız için bir dolama yapıyorum. Ve iki ilmeği beraber alıyorum. iki ters ilmek ördüm. Şimdi yine burgumuza geldi. Soldan sağa getirdik, sağdan sola götürdük. Şimdi soldan tekrar sağa getireceğiz. İlk başta yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. İlk üç ilmeğimizi atlıyoruz. dört, beş, altıncı ilmeğimiz diyelim. Şöyle sağ şişime taktım. Diğer ilmeklerimi yavaşça çıkarıyorum ve arkadan sol şişime taktım ilk üç ilmeğimi. Son dört, beş, altıncı ilmeğimi de önden yine sol şişime aktarıyorum. Ve düz olarak örüyoruz ilmeklerimizi. iki ters. İlk ajurumuzu yapacağız. Dolamamızı yaptık. iki ilmeği beraber aldık.
Ve son üç ilmeğimi ters örerek sıramın sonuna geliyorum. Arkada ajurlu kısımda iki düz, iki ters, iki düz yapıyoruz hep. Burgu kısmı hep ters örülüyor. Bakın bu şekilde görünüyor modelimiz. Şimdi arkadan bir sıra öreceğiz. Önden öreceğiz. Arkadan üçüncü sırayı öreceğiz. Dördüncü sırada burgumuzu tekrar yapacağız. Arada hep üç mil mesafe var. Önce arkadan, sonra önden, sonra tekrar arkadan mesafemizi tamamlıyoruz. Bir sonraki burgumuzda ilk üç ilmeğimizi sol şişimize takacağız ve önden takacağız. Şurada yapmış olduğumuz gibi bu ilmeklerimizi böyle önden götürdüğümüz zaman böyle kabarık duran dalgalı bir modeli elde etmiş olacağız. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu izleyerek destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Videoma like atarsanız ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İzleyen herkese sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.